Arkadaşlar, bugün üçlü sıralama yapacağız.
Evet. Bu ne?
Oo, çok iyi. Neymar, Suarez, Messi.
Aa, bence de 2.
Ben 1 diyeceğim ya.
2 2.
Hadi 1 diyelim. 1 iyi çünkü. Bunlar çok iyi 3.
Aa bak. Bunlar da güzel. 2.
Ronaldo, David Bale, Benzema 4 diyeceğim. Çünkü buraya çok iyi bir şey bildiğimlerim var. Bu 5.
Ribery, Lewandowski. Messi.
Yok, bu kötü, 6. Haaland, Foden, De Bruyne.
Aa.
3 diyeceğim.
De Bruyne. Muhammed Salah. Ve
7.
az önceki
8 diyeceğim ya. Çünkü Mbappe şey falan gelirse Mbappe, Neymar.
Tamam, Gelecek. Aa bak dedin geldi.
Evet. Arkadaşlar, sıralama güzel oldu ama şu Vinicius, Benzema, Rodrigo onlar biraz güzel üstlere gelebilir de abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açın.